Şimdi sen gerçekten çocukken bunu mu istedin? Yani ya istediğin işi mi yapıyorsun? İstediğin hayatı mı yaşıyorsun yani?
Sinemacı olmayı mı?
Tabii tabii.
Evet ve hayır. <laughs> Ya ben İsveç'te doğdum. Böyle İsveç'te doğduğum zaman işte ben buz patencisi olmayı hayal <laughs> ediyordum. Öyle bir hayalim vardı benim. Ve böyle gidip sürekli ayakkabı bakıyordum falan ve e, sonra beni kandırdı ailem. Dediler ki biz Muğla'ya taşınıyoruz ama orada da varmış.
Hı, buz pateni.
Ama Muğla <laughs> evet, yani bayağı yalan söylemişler çünkü Ege'deyiz yani hani cayır cayır şey <laughs> sıcak.
<laughs> Yalan söylemişler ya baş.
Ve sonra oraya dönünce baktım ki böyle bir şey yok ve bu hayalden vazgeçmem gerektiğini fark ettim. Bir de ben böyle çok erken okumayı yazmayı öğrendim. dört yaşında okuyup yazıyordum falan.
Genius.
Yani o, o öyle bir yanım vardı. Ee, onunla işte hikaye yazmaya başladım. İlk böyle beş yaşında bir bebek <laughs> hakkında bir hikaye yazdım, evden kaçan bir beş yaşında.
beş yaşında. Ha, hikaye anlatıcılığı beş yaşında.
Evet ama şey yani annemin anlattığı masallardan çalmışım çok belli.
Ha.
Hani böyle çocuk işte arabaya biniyor kaçıyor falan.
Esinle, esinlendik diyoruz ona. <laughs>
<laughs> Yok o bayağı çalındı. <laughs> Artık esinleniyorum ama <laughs> beş yaşındayken çalmışım. Öyle başladı işte her şey. Sonra sonra olayı galiba bir tık yanlış anladım ben. Oyuncu olmaya kalktım falan.
Hı.
on beş yaşında böyle tiyatroya başladım.
Muğla'da yine.
Muğla'da evet işte orada bir tiyatroya girdim. Sonra baktım çok hoşuma gidiyor. Hikaye anlatabiliyorum falan. Oradan işte e, üniversiteye gittim. Ve herkes benim böyle fizik profesörü olacağım falan beklerken gittim oyunculuk okudum. Ee, Süleyman Demirel'i kazandım işte. Dört yıl orada okudum. Ondan sonra baktım güzel gidiyor aslında. Dedim ben bunun bir yükseğini yapayım bir de.
Hı.
Hani ileride profesör olurum falan Türkiye'de kalmak durumunda kalırsam.
Hı.
Öyle İstanbul'a taşındım. Haliç'te yüksek yaptım. Sonra baktım istediğim hayat çok tam olarak bu değil.
Oyunculuk mu değil? Niye? Şimdi oradan İstanbul'a gelmişsin işte, merkezindeyiz.
O toplam e, merkezindeyiz ama şeyden yani ben Türkiye'deki insanların birbiriyle olan iletişiminden hoşlanmadım. Yani çocukluğumdan geldiğimden işte büyüyüp buraya gelene kadar o beni hep rahatsız etmişti. Yani o biz özgürüz zannedip de aslında o işte bütün kalıpların içerisinde boğulma durumu beni gerçekten çok e, sinirlendiriyordu ve şey fark ettim, ben burada olmak istemiyorum yani daha ilerlemek istiyorum, bir şeyleri geliştirmek istiyorum.
Bu, bu ülke bana layık değil oldu yani.
Ya <laughs> bu ülke beni sinirlendiriyor yani.
<laughs> Ama binlerce genç hala geliyor işte.
Hani niye biz böyle her şeyi kolektif yaşıyoruz? Yani benim ilişkimden işte ne bileyim ne zaman çocuk yapacağıma kadar neden kolektif kararlar veriliyor hani?
Ve kolektif kararlar verilmesi gereken şeylerde çok bireyseliz. Hani her şey bir karışmış durumda. Bir de kadın olarak tabii ki yani kadın sözünü bile söyleyemiyoruz yani daha ne olsun hani insanlar uzaya çıktı biz halen kadın mıydı bayan mıydı <laughs> bayan mıydı hala hala bana ne denileceğini ben kendim seçemiyorum yani.
Ba bayen. Bayen. Peki e, gideyim buralardan oldu şarkıdaki gibi.
Ve sonra gittim.
Yaş kaç?
yirmi üç.
yirmi üç yaşında Berlin'e.
yirmi üç yaşında direkt Berlin'e geldim, evet.
Bak şimdi o kadar ilgilendiriyor ki Süheyla. Şu anda bir, işte yüz binler buralarda yani. Her, her, her yıl yeni insanlar geliyor.
Evet.
Yeni İstanbul'lar, yeni İzmirler kuruldu burada. Herkes de yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında, senin geldiğin yaşlarda. E, buralarda nasıl bu işler yani? Gel, gel, gelsin mi herkes? Sinemacı olmak isteyen herkes Süheyla film yaptı ben de yapayım. Nasıl buralarda bu işler?
Yani kişiye göre değişiyor tabii ki. Hani ne kadar emek verdiğine bağlı. Ben buraya geldim, direkt Almancayı öğrendim. Mesela bir yıl sonra ben buradaki on altı yıldan beri yaşayan Türk ailelere çevirmenlik yapıyordum hani.
Bunu montajda kesiyoruz çünkü ben <laughs> sekiz yıldır buradayım ve Alman, evet ilk Almanca öğrenmek lazım.
<laughs>
Gençlere nasihat.
Evet, bu, bu çok önemli bir nokta.
Yani çok utanç verici bir durum çünkü.
Çünkü hani bir ülkede olup da onun dilini konuşmadığın zaman her şey zorlaşmaya başlıyor.
Ta, tamam, tamam anladım.
<laughs>
<laughs> Peki. İlk Almanca ama yani.
İlk Almancayı öğrendim. Sonra böyle engelli çocuklara bakmaya başladım işte. Ondan sonra üniversiteye başvurdum. Ee, sinema okumaya karar verdim işte oyunculuğu bırakıp. Çünkü burada şey vardı o dönemler, şimdi biraz değişti tabii ki. Ee, eğer e, şeysen, Türkiye'li kadınsan başörtüsü tak, işte kasada oturan başörtülü kadına oyna ve hani aksanlı olsun ama öyle bir olsun ki yani hani buradakiler gibi konuş falan.
Yani. Onların görmek istediği Türk profiline oryantalist şekle sokalım.
Aynen.
Yani.
Gibi, evet, ve ben de buna işte dahil olmak istemedim. O yüzden sinema okuluna başvurdum ve böyle dünyanın en iyi on okulundan birisine alındım Berlin'de, e, Potsdamer Platz'ta.
Hangi okul?
Sonra e, D F F B bunun adı, Deutsche Film und Fernsehakademie Berlin. E, orada okudum. Sinema okudum. Sonra Küba'ya gittim, exchange yaptım falan. Orada işte bir sürü büyük isimlerle çalıştım. Onlardan bir sürü bir şeyler öğrendim. Sonra geri döndüm işte. E, film çekmeye başladım. Bizim okulda şey vardır. Okula girdikten sonra film çekersin. Artık sınavın yoktur.
Hmm.
İkinci yıl filmini çektim ve ondan sonra birden koptu. Bir baktık çok başarılı olmaya başladı. Bir sürü ülke gezdim bu filmle. Sonra bir film daha çektim. O daha da başarılı.
Hangi film? Dur bilmiyoruz, hemen geçme şimdi.
<laughs> Meral, Meral Kızım'dı filmin adı.
Bir film çektim arada.
Bir işte e, felç geçirip tutucu ailesinin yanına dönmek zorunda kalan bir kızın hikayesi. Almanya'da tek odada geçiyor hikaye.
Hmm.
Ve ondan sonra işte onunla bayağı ödüller aldım.
Hmm.
Fransa'ya gitti işte. İstanbul'da bile seyirci ödülünü verdiler bana bununla.
Hmm.
Em, evet, sonra baktım oluyor.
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 Zorlarsan, <laughs> denersen oluyor.
<laughs> Zorlarsan oluyor. Evet, oradan devam edelim dedim. Sonra bir film daha çektim. Sevince işte Wenn man liebt. Bu sefer Toronto'ya gittik falan böyle baktım.
Hı. İş oluyor yani.
İş oluyor ya, ben kafam <laughs> çalışıyor belli ki bu işlere. Ondan sonra Jiyan'ı çektim işte birazdan.
<laughs> Cihan'a bakalım.
Evet, Jiyan'a bakalım. Jiyan benim için çok önemli tabii. Bütün kariyerimi değiştirdi Jiyan. Yani aslında şey, korona dönemi filmi.
E biraz bahset, Füsun da oynuyor orada.
Ama evet, Füsun Demirel geldi Türkiye'den falan, sağ olsun yani beni destekledi. Paramız yok, çok az bir parayla çektik. on bir günde uzun metrajlı film çekiyoruz falan. Ve bu benim üçüncü yılım. İşte üçüncü yıl filmim olacaktı üniversitede. Normalde genelde herkes kısa film çeker. Ben dedim riske atayım.
Ama hala okulda görev olarak çekiyorsun. Yani okulda çekmen lazım ve Cihan'ı çektin.
Tabii halen okul filmi. Evet, Jiyan'ı çektim.
Üçün, üçüncü filmin.
Üçüncü yıl filmi.
Sınıf, üçüncü sınıftayız çünkü.
Evet ama şey oluyor yani üçüncü sınıfta değilsin artık. Tabii zaman ilerliyor çünkü film yapacaksan biliyorsun yani çok uzun sürüyor her şey. Fonlamaları şusu busu. Ve böyle inanılmaz küçük bir bütçeye on bir günde işte Füsun geldi Türkiye'den sağ olsun yani kadın ciddi anlamda hayatımı değiştirdi. Çok minnettarım halen.
Senaryo
Senaryoyu ben yazdım, e, yönetmenliğini ben yaptım, kurgusunu ben yaptım çünkü para yok.
para yok yani.
Para yok yani.
<laughs> Nasıl Cihan, anlat biraz.
Ya Jiyan, yani Suriyeli bir kadının hikayesini anlatıyor. Hamile, bu bir Türk, işte Türk eşinden Harun'dan hamile ve bunlar Almanya'ya gelip mülteci olarak burada başvuruda bulunuyorlar. İlk başta işte bu Türk-Kürt hikayesini anlatıyorum ama günlük olaylar üzerinden. Yani insanların ön yargısı üzerine aslında film. Ve bu ön yargılar kırıldıktan sonra insanların birbirini insan olarak ele alabilmesi ve ondan sonra tabii Alman devletinin mülteci politikaları giriyor işin içine. Ve aslında gerçek hayat, çok uzun araştırdım zaten.
Gerçek, gerçek hayat.
Hani bir sürü gerçek hikayenin birleşimi. Ve şey, yani gerçek olduğu için de o dönemde zaten şeydi, hani ben buraya gelen bu mülteci akımından sonra zaten bu filmi yapmaya karar verdim. O yüzden de film başarılı oldu zaten. Çünkü herkes kendini bulabildi o filmde ve dediğim gibi çok şey değil yani, hani çok büyük bir hikaye değil. Günlük hayattan anlatıyorum her şeyi. Ve bir çiftin işte bürokrasi ve ırkçılık yüzünden hayatlarının nasıl yıkıldığını anlatan ama bir taraftan da hani komik elementleri olan, güle, güle de bildiğin bir film. O film ondan sonra benim önümü açtı.
E, ödül aldı bir sürü çünkü.
Bir süre evet. on bir yeri, on bir şeye katılabildik e, festivale koronadan dolayı.
Ne al, ne al?
dokuzunda yarışma vardı. dokuzunda da büyük ödül aldım.
Hmm.
İşte Paris'te e, en iyi filmi aldık. Yılmaz Güney ödülünü aldım şeyde, Duhok'ta.
Füsun, öyle mi? Ha. Ha, Duhok'ta.
Evet. Ee, <laughs> yani Füsun sayesinde hepimiz aldık.
Füsun da ödül aldı mı? <laughs> Yarısını ona vermen lazım çünkü ya.
<laughs> İşte şeyleri onları bölemiyorum.
<laughs> Kırıp.
<laughs> Yani evet, Yılmaz Güney statüsünü ona da vermek isterdim tabii ki.
O, ona da verme. Evet. E, Sonra peki Jiyan şimdi şimdi ne durumdasın peki? Şimdi Almanya bir sektör. Bak buraya kimler kimler geldi yönetmenler.
Hmm.
Almanya'da doğup büyüyen yönetmenler var. Burada ne yaparsan yap Türksün Süheyla. Şimdi bak ben Türkiye'de Ermeniyim diye başım belada, burada Türk'üm diye başım belada.
Öyle. Türk'üm.
Şimdi Türkçe konuşuyorsun, kim anlar burada haç maç Ermeni bizi.
Aynen.
Dolayısıyla hadi şey yapmayalım, çok fazla da haksızlık etmeyelim. E, buralar e, Türkiye'de bizim Suriyelilere verdiğimizden çok daha fazla imkan veriyor buraya gelen insanlara.
Kesinlikle.
Ama zor bir sektör yani.
Zor, her yerde zor ama şey var işte, hani ben hep onu prensip edindim. Kendi ülkemde çok daha ben dışlanıyordum. Yani kadınım diye dışlanıyorum, cinsiyetimden dolayı dışlanıyorum yani.
Hmm.
Burada en azından yabancı olduğun için dışlanıyorsun ve buna hazır olarak geliyorsun. Hani bunu göz ardı etmen gerekiyor. Evet, koşullar e, zor mu? Zor. Tabii ki zor. Her yerde zor. Ama dayanmak gerekiyor, uğraşmak gerekiyor, emek harcamak gerekiyor ve bunları yaptıktan sonra tabii sinema biraz da şans işi.
Hmm.
Şansının da yaver gitmesi gerekiyor. Doğru zaman, doğru insan, doğru yer çok önemli. Bunları da tutturursan oluyor.
Peki bir şey soracağım. Şimdi anlattığın hikayede şansın çok yaver gitmiş gibi. Geldim bir anda oldu bir anda. Bütün bunların şans olmadığını çok iyi biliyorum. Ee, kendi hayatıma da baktığımda bütün yoldaşlarımın hayatı hiçbir şey şans değil. Buna gerçekten emek vermek ve biraz da yetenekli olmak gerekiyor. Ya da ne bileyim bence bir parça yetenek en azından sahne önündeysen gerekiyor ya da işte e, kağıt kalemin varsa elinde bir parça dili bilmen gerekiyor.
Evet. Hikaye yazıyorsan. Evet.
E, kimler bu sana bu yolculukta e, ne bileyim ya bu adamın sineması ne güzel ya, ya bu kadının sineması ne yani Türk, Türkçe veya dünyada kimler var?
Çok var ya. Aslında benim ilk, yani beni en çok etkileyen insan bu hayatta sinema anlamında Charlie Chaplin'dir.
Hı.
Ben iki yaşındayken Charlie Chaplin'in filmini gördüm. Modern Times ve İsveç'teyiz ve ben donup kaldım ve e, hani televizyonun önünden çekilemiyorum falan. David Lynch'ler tabii ki. Yani onlar hep o dönemin beni hani gençliğimde çok etkileyen insanlardı. Sonrasında işte Michael Haneke olsun, e, ne bileyim e, Fassbinder beni çok etkilemiştir. Politik hikayeler beni her zaman e, çok bir yere götürdü ve tabii ki Yılmaz Güney, yani hani o o dönemde birçok insanın önünü açan, yani İran sinemasından tut da işte bütün o bölgeyi hani gerçek anlamda etkileyen ve bize hani güç veren ve Cannes'da ilk defa böyle bir şey oldu. Yani adam ödül kazandı Cannes'da ve bunları gördükçe tabii biz de cesaretlendik. Ama oyunculara baktığın zaman yani Füsun Demirel mesela, hani benim çocukluğumun kahramanı ya.
Tabii. Tabii tabii.
Uçurtmayı vurmasınlar şunlar bunlar. Hani bunlarla büyüyünce insan zaten hep bunların etkisi oluyor insanın hayatında. Bir de hikaye anlatıyorsun işte, yazıyorsun. Ve işte dediğim gibi mesela ben o, o e, rolü Füsun'a yazmıştım gerçekten ve Füsun'u düşünerek yazdım. Sonra dedim ki abi kadın niye kabul etsin yani, hani öğrencisin, ufacık bütçen var, bütçen bile yok yani.
Tabii.
<laughs> Hani kadın bir de Berlin'e gelecek, iki çocuğu var, buraya gelecek, burada kalacak haftalarca falan.
Ama hikaye olunca oluyor işte. Yani geliyor insanlar.
Bir de şeyden şansı, şimdi Berlin'e, şimdi Berlin'deyiz. Bir sürü insan burada işte geldi diyoruz. İşte ne bileyim Barış Pirasan burada bizim arkadaşımız. Önder Çakar biraz önce buradaydı. Mustafa Altıoklar burada. Fatih Akın orada. Bir de Türkiye'li e, sinemacılar, bir tek bunları söylüyorum. Hadi bir de oyuncuları, tiyatrocuları sayalım.
Hı hı.
Yeni bir göç de geldi buraya. Yani hadi Barış abi o kadar bizim gibi yeni gelmedi.
Evet.
Hep buradaydı ama e, nasıl, nasıl görüyorsun yeni gelenler?
Tabii o burada hatta filmini çekmiş o dönemlerde.
Şimdi sen sektörde artık bir yerdesin. Onları da lütfen, e, vaktimiz az, programı kısa tutuyoruz. <laughs> Mutlaka bugün neler yapıyorsun? Ne durumdasın sektörde? Yeni proje, onları da konuşalım ama yeni gelenlerin böyle çok şansı var mı burada? Böyle biz geldik, Türkiye'de çok ünlüydük. E, yani
Ya şans her zaman var ama biraz şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani benim elime çok fazla senaryo geçiyor. Şimdi işte böyle yapımcılık da yapmaya başlıyorum falan. Yani şey anlatmak istiyorlar. Benim Türkiye'de başıma bir olay gelmişti. İşte bütün Türklerle ben bu hikayeyi Berlin'de anlatacağım diyor. Yani şunu düşünmek gerekiyor. Burada sinema okulları var ve çok ünlü sinemacılar var. Herkes sırada bekliyor. Öğrenciler okullardan çıkıyor ve sırada bekliyorlar. Özel okulları var. Öncelikle tabii ki bunlara sıra verilecek. Hikayen çok güçlüyse bu yapılabilir. Ama ben e, Almanca öğrenmeyeceğim. İngilizcem de zaten doğru dürüst yok. Başvurumu hatta İngilizce yapayım ve anlattığım hikayeler de Türkiye ile alakalı olsun dediğin zaman <laughs> yani biraz realist olabilmek gerekiyor.
yine mi bana söylüyor? Yine mi bana söylüyorsun bunu ya? <laughs> Ben öyle yapmıyorum. Ha.
Anlıyor musun? Hani şey e, onu söylüyorum hep. Almanya fonlaması alacaksan bu hikayenin burayla bir bağlantısının olması gerekiyor.
Hep şey var ya, Almanya'da fonlar var, biz gidelim falan, o kadar kolay değil.
Evet öyle düşünüyor ya da var tabii ki tabii ki var.
Ama var yani.
Hatta güzel fonlar var, büyük fonlar var ve bunları almak da hani oldukça zor. Ve dediğim gibi ama sen Türkiye'nin işte bir köyünde geçen bir hikayeyi buradan fonlamaya çalışacaksan bunun yani olmayacağından yola çıkabilirsin. Ya da çok büyük bir tesadüf olur belki ama yani zannetmiyorum.
E ne yapacaksın şimdi? Hadi onu yaptık. Üçüncü sınıfta onu patlattık. on beş yere. Şimdi ne yapacağız? Yani yaşımız genç, önümüz açık, genciz güzel.
Şimdi
Ne var şimdi, ne yapacağız?
ya ben işte biliyorsun piyasaya çalışmaya başladım sonra. Hatta en son Disney'e dizi çektim falan. Öyle işler yapıyorum. Yani bir taraftan hem piyasaya çalışıp bundan para kazanıp işte şimdi bir tane mesela romandan sinema filmine e, bir uyarlama yapıyoruz. Onun yazarlığını ben üstlendim ve bunlardan tabii ki para kazanıyorum. Bunlar benim para kazandığım işler. Onun yanında da mesela işte Almanya'da F F A'yı almayı başardım bu yıl. İşte senaryo fonu. Bunlar da benim independent filmlerim oluyor tabii ki. Yani hem sinemayı hem piyasa işini bir arada götürmeye çalışıyorum.
Ama bu dengede bazen kaptırıyoruz böyle. Piyasaya gidiyorsunuz, geri gelmiyorsunuz.
Tabii ki.
Çok zengin Disney mi izle diyorsun. Sonra gelip burada tekrar uğraşacak mı bu işlerle, böyle daha dertli şeyler falan yapacak mı bunları gerçekten?
Ya görüyorsun şu anda üç tane sinema filmim var zaten. Üçü de aynı anda yürüyor. İşte biri komedi, ötekisi fantezi, ötekisi de hani e, dram. Ve iyi gidiyorum. Şu anda opsiyonladım zaten bütün filmleri. Yani benim kalbim aslında tabii ki bunun için atıyor. Ama yani işimi de çok seviyorum. O el işinden de çok hoşlanıyorum. Yani birisi bana desin ki şu senaryoyu çek, benim istediğim gibi çek.
Ben buna karşı değilim. Çünkü o el işi beni gerçekten çok tatmin eden ve mutlu eden bir şey. O yüzden bence ikisinin de hayatımda olması benim için güzel.
E, o zaman çocukken kurduğun hayali yaşıyorsun sen Süheyla.
Sanki. <laughs> Söylemeye korkuyorum bunu.
Vur tahtaya nazar değmesin kimseye, bunu kalabalık yerde falan kimse duymasın.
<laughs> Aynen. İşte o yüzden <laughs> aynen hiç.
Ama e, gerçekten e, hepimize çok nasip olmuyor. Ben bu yeni formatta soracağım insanlara çünkü belki de çocukken kurduğu hayal o doğru değildir de başka bir şey yapmıştır bazıları da.
Evet.
Ama senin durumun iyi gidiyor. Hadi bakalım.
Evet, iyi ki buz patencisi olmamışım işte yani.
E, çok mu zor peki sinema? Ben şimdi bak stand-up yaptım, kitap işte yapıyorum, onu da yapıyorum.
Çok mu zor?
Biraz biliyorsun sinema falan da seviyorum, senaryo falan filan. Mesela yönetmen olmak istiyorum. Disney'e gittim ben. Almanca'ya da gerek yok. İngilizce dedim ki merhaba ben şu işleri yaptım filan. Yönetmen olacağım. Yapabilir miyim yani?
Ee, hayır. <laughs>
<laughs> Peki bir deneyebilir miyim? Bir kere deneyebilir miyim yani?
Tabii ki deneyebilirsin.
Nasıl başlayacağız?
Ben sana işte bir şey getirdim <laughs> yanımda.
Hadi gel. Versene.
Ee, bunu Almanca yapmamız gerekiyor çünkü Almanya'da sinema yapıyoruz biz.
Tamam.
Ee, bunun Almanca'daki adı Klappe.
Evet. Klappe.
Die Klappe.
Türkçe'de?
Türkçe'de e, klaket değil mi?
Aynen.
<laughs> Sanırım öyle. Türkiye'de sinema yapmıyorum ben o yüzden.
Tamam.
Şimdi e, bu bizim sahnemiz.
Tamam.
Bu bizim kaçıncı açıyı çektiğimiz. Şöyle kaldırayım. Bu da bizim kaçıncı take'de olduğumuz.
Tamam. Tamam.
Ama biz aslında şimdi zaten programa başladık. O yüzden sen bunu vurduğun zaman biz Schlussklappe yapmış olacağız. Yani bunu sonlandıracak.
Tamam. Hadi kaydı kapatıyorum ben. Gidip film izleyeceğiz sonra falan.
Evet, sen bununla <laughs> aynen e, ve şey bu.
Tamam.
Fünf, fünf, die fünfte deyip vuracaksın.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Şimdi sahneye başlarken e, vuruyoruz ya, kapatırken de mi vuruyoruz?
Yeah. Hayır, ya başlarken ya bitirirken vurman gerekiyor.
E niye bana kapatırken vurduruyorsun?
Biz işte başlarken vuramadık.
Ben başlarken... <laughs>
Şimdi Schlussklappe yapacağız o yüzden.
Montajda bunu başa alalım o zaman. Tamam bir daha füm füm.
Fünf, fünf, die fünfte. Şunu da elinize alınız hocam.
Önce böyle başlayacağım.
Bir de sonra sana bir şey söyleyeceğim onu vurduktan sonra.
E şimdi söyle işte.
<laughs> Hayır.
Tamam. Füm füm.
<laughs> Die fünfte.
Füm füm di füm fe. <laughs> Olmadı mı? Bir daha.
Die fünfte.
Ha dim fünfte.
<laughs> Die fünfte.
Füm füm di fünfte.
Yes. Das war eine Schlussklappe und du hast gerade die Schnapsklappe geschlagen. Also deswegen musst du uns allen einen Schnaps ausgeben.
Burada kaydı kapatın. Bilinmeyen bir dil konuşuluyor.
<laughs> Diyorum ki bununla birlikte sen e, shot şeyini vurdun e, ve hepimize şu anda shot ısmarlaman gerekiyor.
Kürtçe olabilir, bir şey olabilir.
Bir de sette böyle bir kural var.
Eyvah eyvah.
O yüzden sana bunu vurdurttum.
Ha, sen beni kandı. Füm füm.
<laughs> Die fünfte.
Hadi.
<laughs>
Füm füm di fümfe. Haydi geçmiş olsun.